Ve arkadaşlar <laughs> tekrar geri geldim ve 850K paramız şu an hesabımızda. Bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bus Simulator'da nasıl ücretsiz olarak gerçekten para hilesi yapılır bunu size anlatacağım arkadaşlar. Videoyu izleyip Bus Simulator Ultimate'de ücretsiz olarak para miktarınızı arttırabileceksiniz. Bunu yapmanız için videoyu dikkatlice izleyin ve videoyu hiçbir şekilde atlamadan bütün videoyu izleyin arkadaşlar. Gelin şimdi Bus Simulator Ultimate para hilesi nasıl yapılır bunu anlatmaya başlayayım. İlk olarak arkadaşlar sitemize gidiyoruz. Sitemizin linki bus.hilem.net. Videonun herhangi bir bölümünde sitenin adresi yazıyor. Bu sitenin adresini tarayıcınızın adres çubuğuna yazıp siteye gidin ya da videonun açıklama kısmındaki linke tıklayıp da siteye gidebilirsiniz. Siteye geldik arkadaşlar. Kullanıcı kısmının altındaki alana Bus Simulator Ultimate hesabınızın şoför ismini ya da firma ismini yazabilirsiniz. Yazın. Sonrasında turuncu renkte ileri butonuna tıklayın. Tıkladık. Beraber adım adım yapacağız ve sonunda ücretsiz olarak paralar hesabımıza yüklenecek arkadaşlar. Şimdi kullanıcı bulundu. Buradan işletim sistemini seçin. Seçtim. Siz de seçin. Sonra arkadaşlar para miktarını buradan seçin. 700K seçeceğim. Siz de istediğinizi seçin. Seçtik. Adım adım yavaş yavaş yapıyoruz. Seçtikten sonra alttaki turuncu renkte arkadaşlar başlat butonuna basın. Ve bastık. Hilemiz başladı. Beraber yapıyoruz ve beraber arkadaşlar ücretsiz bedava paralarımız hesabımıza eklenecek. Yapması çok basit ve %100 bir şekilde gerçekten çalışıyor. Sadece geriye kalan bu son adımı da tamamlamamız gerekiyor. O da doğrulama adımı. Bunun için arkadaşlar turuncu renkte doğrula butonuna basın. Bu doğrulamayı yaptıktan sonra direkt coinsler, paralar hesabımıza gelecek. Benimle beraber doğrulamayı yapalım. Tıklayın arkadaşlar turuncu renkte doğrula butonuna. Tıkladık. Ve doğrulama sayfamız açıldı. Buradan arkadaşlar ücretsiz telefon doğrulamasını yapacağız. Bakın doğrulamaya geçmeden önce size şunu söyleyeyim. Hem bu sayfada hem de size gelecek olan SMS'te bir ücretten söz edilir. Hemen bu konuya açıklık getireyim arkadaşlar. Bu ücret hattı yurt dışına ait olan kullanıcılardan sadece vergi olarak alınıyor. Yani sizin hattınız Turkcell, Türk Telekom, Vodafone'sa, yani kısacası doğrulamayı Türkiye'den yapıyorsanız asla, yemin ederim bu ücret sizden alınmıyor arkadaşlar. Şimdi doğrulamayı yapalım. Bu beyaz alana telefon numaramızı yazıyoruz arkadaşlar. Siz de yazın. Başına sıfır olmadan yazdık. Sonrasında alttaki yeşil renkte devam et butonuna basıyoruz. Bastık.
Ardından böyle bir sayfa geldi arkadaşlar. Sayfanın rengi hattan hatta değişiklik gösterir. Ben Vodafone olduğum için böyle göründü. Şimdi buradaki satın al butonunu da aldırış etmeyin arkadaşlar. Bizden ücret alınmadığı için buradaki butonun ismi önemli değil ve buradaki sayfadaki ücret mesajlarına dikkatinizi vermeyin arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ücret asla tasarım farklı olabilir fakat mantık aynı.
Dediğim gibi.
Telefonunuza gelecek olan 4 tane kodu bekleyin ve geldiğinde sayfanızdaki kutucukları alana yazın. Bana gelmişti, yazıyorum o yüzden. Siz de telefonunuza gelen 4 tane kodu sayfadaki alana yazın. Ve butonun ismi neyse arkadaşlar farklı yazabilir, ödemeyi tamamla yazabilir. Butonun isminin ne olduğu önemli değil çünkü yemin ederim bizden ücret alınmıyordu. Bu sadece doğrulama. Buton neyse ona basın. Ben de satın al yazıyor. O yüzden satın al butonuna basıyorum. Sizdeki butonun ismi neyse telefonunuza gelen 4 tane kodu buraya yazdıktan sonra o butona basın ve doğrulama ücretsiz tamamlayın. Basalım beraber. Bastık arkadaşlar. Ve böyle bir sayfa açıldı. Doğrulama tamamlandı yazıyor arkadaşlar. Kullanıcı 0 meri, para 850k, ücret ise 0. 700k istemiştik arkadaşlar. 150k fazladan gelmiş. Bu kadar arkadaşlar. Telefon doğrulamasını ücretsiz olarak yaptık. Size de böyle bir sayfa açılacaktır. Şimdi gelin Bus Simulator Ultimate'e dönelim bakalım paralarımız yüklenmiş mi hesabımıza. Ve arkadaşlar <laughs> tekrar geri geldim ve 850k paramız şu an hesabımızda. Yani telefon doğrulamasını arkadaşlar yaparken korkabilirsiniz. Bu gayet normal ama bu hileyi sadece korkmadan cesur olup risk alanlar yapabilecek. Böyle gerçekten Otobüs Simulator Ultimate para hilesi gelmişken doğrulama kısmında korkup hileyi kaçırmayın. Doğrulamayı yapın anlattığım gibi ve bedava paralar hesabınızda sınırsız bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu paraların size harcanabildiğini de göstermek istiyorum. Ondan sonra yorumlarda kimse montaj <laughs> demesin. Mesela arkadaşlar şunu alıyorum. Ücretsiz olarak para hilesini yaptık. Hesabımıza paralar yüklendi ve şu anda harcıyorum. Satın al diyorum. Ve arkadaşlar aldık. Otobüslere geliyorum. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar otobüsümüz de zaten burada bizi bekliyor. O zaman videoyu burada sonlandırıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, sormak istediklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz arkadaşlar. Doğrulamayı yapın ve bedava paralar hesabınıza yüklensin. Hoşçakalın. Bay bay.